İyi akşamlar. Su yok mu?
İçeride canım.
Ha iyi.
Mineciğim selam sabah.
Ay Metin abicim pardon ya, başka bir şey düşünüyordum da. Nasıl gidiyor?
İyidir.
Hadi ya, ben öyle duymadım da.
Yanlış duymuşsun.
Canım hadi başlıyoruz.
Tamam canım, siz başlayın, geleceğim ben.
Güven.
Hiç keyfim yok Mine, sonra konuşalım.
Güven.
Söyle.
Ya benim aklıma bir şey takıldı da onu soracaktım sana.
Sor.
Sen Aslı'ya evlenme teklifi edecekmişsin ama son anda vazgeçmişsin.
Sana ne bundan?
Bir de ortalığa çıkmışsın Kanada'ya gidiyoruz diye.
Masayı da devirdim, onu da söylediler mi?
Söylediler. Benim yüzümden oldu değil mi?
Saçmalama, ne alakası var?
Yani ne bileyim, ben Efe'yi gördüm demeseydim sanki.
Üf, yok öyle bir şey. Hadi sen git aşağıda, onlar başlarlar şimdi.
Bu motorun plakası değil mi?
Cebimde kalmış, atacaktım ben onu. Hadi git sen.
Alo Yavuz Bey merhaba, iyi akşamlar. Mine Ergun ben. Nasılsınız? Sağ olun. Evet, Metin Bey'den almıştım numaranızı. Ben sizi şey için rahatsız ediyorum. Geçen gün verdiğiniz adresi kaybetmişim de ben. Acaba onu tekrar bulabilir miyiz? Hı hı. Anladım, tamam. Ben o zaman yarın sizden bir telefon bekliyorum.
Mine?
Hı hı, tamam. Teşekkürler, iyi geceler.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç, arabadan bir şey aldım da telefonum çaldı, işten arıyorlar.
İyi.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey.
İyi.
Güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan. Seni bir
Ne oluyor ya? Bir şeyi mi kutluyoruz?
Yo, ne zamandır bir araya gelmiyorduk. Bir değişiklik olsun dedik.
Ha.
Biraz zor oldu ama.
Annesi zor oldu canım, toplandık işte.
Künefeyi diyorum. Canım çıktı pişirene kadar. Ama mis gibi oldu vallahi.
Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an ölürüm.
Tavuğundan alayım.
Alo, oğlum beni masaya davet ediyorsunuz.
Tamam da formundan düşmemişim.
Bak, tabak yok mu? Tabak bana ver bakayım. Ha, onu da bana ver.
İyi misin canım?
Ha, iyiyim.
Hadi başla soğutmadan.
Yavuz Bey, ha, günaydın. Aa, süpermiş. Tamam, yazıyorum. Hı hı. Hı hı. Sokak No 2. Tayfun Cansever. Tamam. Çok teşekkürler.